Evet, selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte panik oynuyoruz ve yanımda Zeynep var.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet, benle yıldızlara gelmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bu arada kaç oruç tuttuğunuzu ve yazılarınızın nasıl geçtiğini yorumlarda bekliyorum. Dur Zeynep, girme şu on beş. Heh, gir. Girdim. Oyuncu modu tabii ki.
Oyuncu modu nerede? Oyuncu modu nerede? İyi oyuncu modu ki şu tatlı şey olsun.
Oyuncu modu. Hayır, oyuncu modunu seçin.
Dur tamam tamam senin için.
Yes.
Ben seçtim ben seçtim. Ay. <laughs>
Oyuncu modu. Yenilmeyiz değil mi? Bir de pat yeniliyormuşuz. Panik oyuncu modu. Gördüğünüz gibi. Tabii ki de yeneceğim. Yani yorumlarda.
Beni de düşün abi.
Sen ne yenersin? Her üç dakikada bir kalp kazan.
Neredesin ki?
E, limo, lemon, lemon alalım bir tane. Ahududu. Avokado sevmiyorum.
Neredesin gelmem?
Üzüm. Aa! Bak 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 bak, panik bu. Evet. Bu süpürge.
Aa çok tatlı.
İçeriye mi kilitlendik?
Attention Walmart shoppers. The store is now closed.
Lan içeriye kilitlendik. Abi bunları alabilirsin. Ben gider. Neden buradasın? Buraya nasıl girdin? Açıkta girdim. Ben ne yapayım? Madeni. Ne? Okuyamadım. Hızlı bir şekilde geçmeye çalışıyorum. Evet. Başladık. Nerede nerede jeneratörler midir nedir onları bulma. Aa, şurada. Onları bulmamız lazım değil. Arkadaki şu çanta çok tatlı. Ne lazım?
Buradan karpuz almam gerek.
Ah, demin attığım lazım ya. Bu kadar şans var mı ya? Et lazım mı?
Ya karpuz yok mu?
Et, et lazım mı? Şöyle bakayım. Ee, evet lazım. Şunu direkt alıyorum.
Burada karpuz.
Biftekmiş. Biftekmiş arkadaşlar. Aa! Ee, biftek. Başka ne lazımdı? Katil on saniye boyunca çok... Aa! Direkt burada. Burada. on saniye dolunca çok kötü olacak. Şunu da ver. Doldu mu? Doldu mu? Beni oraya geçmem lazım çünkü. Dolmuş. Koş. Şurada. Ahududu lazım.
Ay.
Ver ahududuyu da. Ben koşuyorum Zeynep. Birinci yeri tamamlamak üzereyim. Neydi? Zeminin dökülmesi. Aa! Dibimde.
Benim değil.
Yok bu değil. Nerede ya?
O benimkiydi.
Heh burada. Hemen doldur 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 doldur. Tarat bir tane bitti. Gördüğüme göre peçete lazımdı bir tane. Ne lazım orada? Ne lazım? Peçete, karpuz. Evet, biftek. Ee, peçete. Aa! Ya niye üstüme getiriyorsun? Aa! Git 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 git. Ben buradan dönerek kurtulurum ki ondan. Bay bay, ben gidiyorum. Of. Ne lazımdı? Karpuz lazımdı, biftek lazımdı. Ee, karpuz nerede? Karpuz, karpuz, karpuz.
Manava git.
Manavdayım da karpuz bulamıyorum. Ha buldum. Şuradaki daire ver.
Çünkü ben almıştım.
Ee, karpuz bir de ne istiyordu Zeynep? Bir canın kalmış.
Hı hı.
Aa! Git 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 git. Gelme. Gelme.
Gitme.
Oh.
Git buradan. Sen olmadan ben hayır. Yaşarım.
Biftek bulmam lazım. Biftek, biftek, biftek. Tehlike seviyesi yükseldi. Biftek istiyordu değil mi? Evet. Bir koridor kapatıldı.
Evet biftek.
Koridoru niye kapatıyorsunuz?
Kız biftek görürsen bana.
Birisi kaçtı. Ha bifteği buldum. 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 Ben alacağım.
Bak ben.
Ben alacağım. Aldım. <laughs> Burada da var. Burada da var.
Ha, gördüm bir tane daha.
Bak burada.
Biftek aldım bir tane. Neredesin?
Ee, oraya gittim.
Ben sıçtım.
Aa canın ikiye yükselmiş galiba.
Ay evet.
Nasıl yaptın?
Şey, bilmem ki. Biftek. Gittim.
Aa! Yürü git, yürü git, yürü git, yürü git. Sen, sen bu tarafta. Hmm. Diğerine gitmem lazım. E, ne alsam? Ekmek yer.
Ay ben, Eymen, Eymen tuvalet kağıdı buldum ben. Aldım.
Patlamış mısır, havuç, patates.
Olabilir. Olabilir.
Öldüm.
Ben öldüm.
Yaşıyorum. Oh.
Hala.
E, patates nerede? Patates burada. Başka ne lazımdı? Mısır. Bir şey daha lazım. Aa! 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 Aa!
Birisi kaçtı Zeynep.
Hmm.
Havuç, havuç bulmam lazım. Manav bölümüne koş yine. Havuç buldum.
Allah sıçtım. Ben kesinlikle sıçtım.
Koş. Üçte üçünü de tamamladım, ben kaçar. Hadi. Taradı, koş. O yere bulmam lazım. Daha hiç Zeynep ben gider.
Hemen benim de yanıma.
Bay bay. O kurabiye aldım. Aldım. Ah Zeynep. Kaçtım. Kaçtım. Kapalıyım. Evet. Sıradaki kişileri izleyelim bir saniye arkadaşlar. Evet Zeynep. Ee, peçete ne lazımdı başka? Karpuz. Karpuz manav bölümüne git. Manav bölümüne git. Ne yapıyorsun Zeynep? Niye üstüne gidiyorsun onun? Peçeten gitti.
Ya.
Orada vardı. Zeynep. Esera. Ee,
Yani benim peşimden gidiyor.
oh. Ee, lobiye. Lobiye geç. Ee, bir el daha oynayalım.
Bekle ben de lavaboya geçtim.
Dans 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 dans. Neredesin? Nerede bu kız? Zeynep.
Bekle.
Ee, videoyu başlattığımız yerde zıplıyorum. Zeynep sen başka bölüme girmişsin. Çıkıp bana girebilirsin. İyi olacak. Bir daha oynarız, hızlı ol. Ne var? Ne bakıyorsun? Sen ne bakıyorsun? Söyle ki. Hem noobsun hem boyun kısa. Başka bir şey yok. Hem de zayıfsın pardon.
Elit hiç gerek yok hiç.
Evet almayacak o kötü şeyi. Şeytan gibi.
Ben şurada şunu alayım mı?
Ay çok tatlıymış ya.
Takas bir saniye, şuradakini okumam lazım. Gözükmüyor. Takas edilebilir, takas edilebilir. Neyle?
Ay oynaya bassın. Oynaya bas çabuk oynaya bas. Oynaya bas.
Buradan girdim zaten. Tabii bu sefer Zeynep için bot modunu seçiyorum. Çok kolay bir şekilde bitireceğim.
Benim, benim de basın sevinirim. Geç bot, bot mu?
İnşallah unutmam.
Mode, mode evet. Bot.
Panik. Bot modu.
Hemen beni unutma. Ben seni takip edeceğim.
Takas. Koş. Koş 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 koş.
Ay beni bekle.
Şurada bir tane jeneratör çıkacak. Direkt buraya geldim. Direkt. Şuradaki jeneratörü bulacağım. Zeynep yana dönmen lazımdı. Sen sıyırdın. Bir saniye. Ben çıkarım ki. Ben çıkarım ki. Kapı açık değil mi? Çıkacağım. Zeynep gel, gidiyorum ben. Kaçmış sayarlar. Hadi hadi. Aa, koş. Ya yetişemedim sonunda.
Attention Walmart shoppers. The store is now closed.
Oh. Dümdüz git. Ee, kapı açıktı, girdin. Şu... Ya bir peçete bozulabilir mi? Gerçekten bir peçete bozulabilir mi? Zeynep bak. Zeynep bu tarafa direkt. Neymiş? Şunu direkt al bunu. Portakal suyu. Ekmekle şu.
Portakal suyu, ekmek.
Ekmekle. Ekmek nerede? Heh şu.
Şu portakal suyu mu? Sütmüş.
Zeynep ekmeği falan aldım. Şimdi bir tanesini tamamladım bile. Portakal suyu, ekmek. Tamam.
Ekmek nerede bulabilirim?
Ekmek manav burada olmaz yani. Cipsler, tahıl, tuvalet kağıdı. Neredesin? Aa! Geliyor. Git, yürü git. Ben cipsleri alayım. Cipsleri alayım. Zeynep koş. Yürü git seni gidiyor. Ee, ee, arkamda mı arkadaşlar hala?
Evet.
Aa! Bak şuradaki kızı takip et. O sana daha yakın. Bak bak onu takip et. Vallahi <laughs> takip ediyor.
Ay.
Ver şu tuvalet kağıdını. Bye bye.
Ne var?
Of.
Eymen beni bekle, seni gör.
Tahıl arıyorum. Geliyor mu gene bu? Tahılı da buldum. Gidiyorum ben. Şu anda göremiyorum. O neydi? Bot modu daha mı zormuş lan? Diğeri nerede? Şu taraftan gideceğim, diğeri içinde.